Evet arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. E, şimdi sizinle beraber e, mavi bir asansöre bakım yapacağız. Ben sizi beklen, bekletmeden hemen bir Roblox'a gireyim. Bekleyin siz. Evet çocuklar, şimdi devam ediyoruz. E, arkadaşlar şimdi e, sizinle beraber şey yapacağız. Luxury asansöre gireceğiz. Şimdi buradan siyah al diyoruz. Şimdi bakın burada. Giriyoruz. Ben sizi hemen bekletmeden eşyaları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi birkaç şey aldım. Çok az onlardan, aynen anlayacağınız üzere. Hiç gözükmüyor. Şimdi geriye doğru bir gidelim arabamızda. Şimdi bir tane mavi bir asansör kalan kişi varmış. Ee, Şimdi kalan kişi var diyorum ki, çünkü tehlikeli bir asansör. Oyunum niye kasıyor diye sormayın. Gerçekçiliği şu anda fullledim. Gerçekçilik full. O yüzden şu anda bende kasıyor birazcık. Şimdi anlayacağınız üzere mavi bir tane asansör dedim ben. Bu asansör değil, o yüzden hemen şuna binelim. Yanlışlıkla kalktım. Ee, şimdi bindik. Şöyle bir dönelim. Şunu şöyle ileriye alalım sonra. Şimdi yani isterseniz ben videoyu durdurup gerçekçiliği bir tık azaltabilirim kasıyorsa çok fazla. Bana göre gerek yok ama. Hemen şöyle arabamızdan inelim. Şimdi asansörümüz bu. Anlamışsınızdır. Bir sürü, bir sürü etiket var. Hepsinden bir tanesi olan kırmızı etiket aldı. Aldık bir asansör. Şimdilik hemen şöyle asansörümüzü koyusuna yavaşça bir inelim. Adımımızı basalım. İlk önce mantar stopumuzu deniyoruz. Bakalım çalışıyor mu? Ee, bir tane daha bunun videosunu çekmiştim ben. Ee, onda gerçekçiliği fulllememiştim. Bunu hem gerçekçiliği fullleyeceğim hem de makine dairesine çıkmaya çalışacağız. Bakalım çağıralım. Bakalım geliyor mu? Ağırlık yük burada. Aynen, tamamdır, güvendeyiz. Ama yine de kapımız açık dursun. Ee, şimdi bizim buradan e, altıncıyı alıp tamponumuza ba bakalım. Bir hemen. Şöyle bir şunu şu, gevşemiş birazcık. Hemen sıkalım. Sıkalım, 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 sıkalım.
Şimdi regülatörün şuradaki vidalarına bakalım. Ben şu en son dördüncü vidayı pek beğenemedim. Onu sıkalım. Sık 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 sık. Güzelce sık. Ondan sonra raylarımızı şey yapan tutan şu vidalarımıza bakalım. Bunda da ikinci halat kötü birazcık. Ay vida işte. Onu da yaptık. Ondan sonra şununkine bakalım. Bu arada kaplarda yağ var, yağlı yani. Bir de yükün, yükünküne bakalım. Altlarındaki pek sağlam olmuyor. Hani bütün yükleri onlar taşıyor ya. Şimdi şuna bakalım. Şu birinci pek birazcık kötü gibi. Aynen, tamamdır. Şimdi kuyu bakımımız bitti. Kuyudaki bakımımız bitmiştir. Ee, şimdi sizinle beraber asansörümüzü bir çağıralım bakalım hangi, nasıl bir sorun var. Bana şikayet geldi bu asansörle ilgili. Bu benim en sevdiğim asansör oyundaki. Ama sıkıntı çıkarmış. Bilmiyorum yani, asansörde kalanlar olmuş. Falan filan işte. Asansörümüzün gelmesini bekleyelim. Asansör level toleransın, toleransında sıkıntı olduklarını söylediler. Ee, şimdi sizinle beraber e, level toleransa bakabiliriz.
Going up.
Bakın görüyorsunuz, görüyorsunuz çok güzel bir şey yaptı asansörümüz az önce. Beşinci katımıza çıkalım. Bakalım şeyi çalışıyor mu? Ana bunun bir de alarmı bozuk. Onu da söyleyeyim. Bakın çalmadı alarmı. Evet, dördüncü kata çıkıyoruz.
Going down.
Gördüğünüz gibi ee, asansörün sesi şimdi gidiyor asansörümüz. Ee, asansörümüz galiba muhtemelen kapan, kapatılacaktır. Asansörümüz kapısı açıkken çalıştı. Ufaktan bir girelim içeriye. Inspection, inspection bir deneyelim çalışıyor mu çalışmıyor diye. Evet arkadaşlar, ee, şimdi hemen şöyle.
This lift is out of service.
Evet, görüyorsunuz sesini çıkarttı. Üst kata çıkalım. En üst kat. Motoru görüyorsunuz dönüyor. Şimdi ben düştüm. Mesela böyle düştük diyelim ki. Roblox'ta e, şöyle yapacaksınız. Şimdi asansörümüz şöyle birazcık aşağıya. Dur, hemen kapımızı açıyoruz. Kapımızı açtık. Şimdi birazcık da yukarıya çıkalım. Çünkü dördüncü kattayız. Şimdi yukarıya çıkalım. Muhtemelen e, üstünde mantar stopu çalışıyor.
Evet, yukarıya çıkıyor asansörümüz. Aynen, çıkmayı bıraktı. Niyeyse. Hemen şu. Evet, asansörümüz e, birazcık kötü freniyor. Bakın. Gördüğünüz az önce hareket etti gözümün önünde. Biz buna e, halatlarından bir bakımla başlayalım biraz. E, unutmayın, asansörlerin üstünde zıplamayın. Asansörler düşer. Mesela ben bu asansörün güvenli olduğuna inanıyorum. Şimdi ben bunu otomatiğe aldım. Şimdi hemen o şeyde deneyelim bir. Şunun sağlamlıklarına bakalım. Hemen şöyle bakıyoruz. Bakın şu birinci halatı pek beğenemedim. Şu birinci halatı görüyor musunuz? Onu pek beğenemedim. Buradakilerin hatta yarısını beğenmedim. Yarısını beğenmedim. Sıkılmamışlar. Hemen şöyle yarısını da sıkalım. Yarısını şöyle sıkıyoruz. Aynen. Birinci bitti. İkinci bitti. Toplam iki tane kaldı. Bir tanesi daha bitti. Evet. Sonuncu da bitti. Şimdi bakımımız bitti. Ay bitti diyorum. Ee, asansörün üst bakımı şimdi bitti. Ee, çok büyük, ee, bayağı katlı bir asansör olduğu için fiş kontaklarının bakımını yapamayacağız. Ama ben bu asansöre inan, inandı, inandığım için bence bu asansörün fiş kontaklarında sıkıntı yoktur. Şimdi ilk önce size bir şey anlatmak istiyorum. Bakın bu asansörü var ya, beni her zaman gıcık eden bir şey var bu asansörde. Ne biliyor musunuz? Bunun makine dairesini bilgisayarda çıkamamak. Çok zor. Anladınız mı? Bakın aşırı zor ki. Bakın aşağı düşüyordum, görüyor musunuz? Bakın az kalsın aşağı düşüyordum. Çok az kalmıştı bak. Bakın beni gıcık etti, gördünüz mü? Şimdi ben bu asansörün bir yine de makine dairesine çıkmayı deneyeceğim. Tabii ki onu da bir bismillah diyerek, bismillahirrahmanirrahim. Ee, şimdi makine dairesine çıkalım asansörümüzün. Bakalım çıkabilirsek. Keşke bu asansörde, e, ay bu oyunda çıktık mı?
Şimdi hemen şuraya dönelim. Ya hayır. Evet arkadaşlar, gelmeyi, gelmeyi başardık. Şimdi ben bu asansörü e, demiştim. E, bu asansörün level toleransında sıkıntı var diye demiştim. Şimdi asansörümüzün makinesine küçük ufak adımlara girelim. Tamamdır. Asansörümüzün hemen freninden çıkartalım bir. Şimdi geri girdirdik. Şimdi asansörümüzün motoru gayet iyi, sağlam, iyi çalışan bir motor. Ama bu motorda e, gerekli olan o vidalara bir bakmamız lazım. Hemen şuradaki vidalarımıza bakalım. Şu alttaki e, şu vidayı beğenmedim ben. Onu sıkalım bir. Bir de şuradakini. Onu sıkalım bir hemen. Bu önemli. Yani asansörlerde bütün her bir parçanın bir işe yaraması lazım. Mesela diyelim ki e, bu motorun buradaki yuvarlak şeyi. Eğer bu yuvarlak şey olmasaydı mesela bu asansörün buradan halatlar geçmezdi. Yani bu asansör dönemezdi hatta. Düşerdi direkt. E, ondan sonra pano çok önemli. Pano özellikle asansörün beynidir. E, unutmayın bunu. Şimdi asansörümüzü bir e, inspection alalım. Bir de panodan deneyelim inspection'ı. Evet, görüyorsunuz. Ee, şimdi şuradan hemen şöyle aldık bunu. Ondan sonra bir yukarıya deneyelim. Şu an ben bilgisayarda olduğum için biraz daha kolay ama yani tutturması zor. Anladınız mı? Şimdi ben bunu bir yukarı almak istiyorum. Aa, yukarıda kattaydı galiba. O zaman aşağı kata alalım. Tabii ki asansörümüzün üstündeki şey çalışmıyor. Kontrolcüsü. Ee, o yüzden ben bunu bir şey inspection'a çıkartacağım. Evet, görüyorsunuz hızını az önce fullledi. Şimdi asansörümüzü görüyorsunuz. üç yüz altmış elli iki kez kullanılmış. Şimdi asansörümüzü e, bir deneyelim hemen. Ay deneyelim diyorum. Ayarlarına bir bakalım. Şimdi az olanı bakalım. F üç değil, ayrı yapanı C V offset filan işte. Şimdi bizim braking'e gelip braking'i bir tık arttırmamız lazım gibi gözüküyor. Bir tık arttırdık. Sadece bir düğmeyle arttırın. Ee, ondan sonra gelelim bakalım bakalım asansörümüze. Inspection speed filan. Şimdi biraz da maksimum speed çıkar.
Max speed asla on olamaz. İndir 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 indir. Bayağı indir, bayağı indir. İmkansız. Bu asansör için, için ancak bu kadarcık yeterli. Hatta şu kadarcık yeterli. Buradan aşağı inelim bakalım asansörümüzün level toleransına. Ne dedin sen? En düşük hız bu kadar. Kim yaptı lan bunun ayarını? Neyse şimdi biz bunu biraz azaltalım. Hangi mal teknik teknisyen yaptıysa bunu. Böyle aşağı inmeye devam edelim. Devam, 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 devam. Heh, level tolerans. Şimdi görüyorsunuz level toleransımız aynen. Bizim bunu bir azaltmamız lazım. Biz bunu bir on dörde getirmemiz lazım. Aynen bu iyi. Şimdi asansörümüzü kapatıp açalım. Ve deneyelim. Şimdi asansörümüzü şöyle kapatalım panosunu. Evet görüyorsunuz asansörümüzün, aa, regülatörün hattının gerginliğine bakalım hemen. Gayet iyi. Motorumuz burada gayet iyi. Evet, makine dersindeki işimiz bitti. Hemen kapatalım. Bir de çıkalım tabii ki. Tamamdır, çıktık. Aşağı doğru inelim. Ama kaçıncı kat? Aha, dördüncü kat. Şimdi asansörümüzü deneyelim bir. Ama sen dördüncü katta mıydın?
Going down.
Tamamdır, asansörümüz dördüncü kattaymış. Şimdi biz aşağı kata inelim. Orada asansörümüzün e, şeyi çalışmıyor, ekranı. Görüyorsunuz bakın. Birkaç katta çalışmıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle leveline bir bakalım. Tam levelleyebilmiş mi anlayamam. Yani bir eksi dörde çıkarım, eksi beşe iniyoruz ama. Bakalım asansörümüz frenleyebilecek mi? Şu yandan da gördüğünüz üzere gözüküyor dışarısı. O yüzden oranın şeyini sıkacağız birazcık. Ee, neydi? Duvarını sıkacağız. Oradaki vidaları. Hemen aşağı kata iniyoruz.
Going up.
Evet, asansörümüz tamir oldu muhtemelen. Hemen şöyle dördüncü kata eksi dört diyelim.
Going up.
Tamamdır, şimdi deneyebiliriz.
Going up.
Evet, asansörümüzün kapısı kapanmıyor. Ben asansörün önündeyim.
Going up.
Evet arkadaşlar, bu asansörümüz galiba sonsuza dek böyle olacak. Evet, şöyle kapattı şunu alalım. Evet, bakıyoruz hemen böyle.
Going up.
Gayet iyi levelimiz. Evet, bir tane asansörümüzü tamir etmiş olduk. Bakalım başka tamir edecek asansörü yok gibime geliyor. Yani diğerleri gayet iyi mesela. Ama şu asansör sıkıntılı. Bak şu hem onun yanındaki hem de bu e, baktığım asansör yanındaki. Onun yanındaki de birazcık sıkıntılı. Sıkıntısı var yani biraz. Siz göremiyor olabilirsiniz ama ben görmüştüm. Evet, hemen şöyle çıkalım asansörümüzü bir. Şöyle şunu basalım. Evet, asansörümüz bu. Bayağı tehlikeli bir asansör. Hangi şey anahtarla deneseniz bunun şey olmuyor. Bu Otis bu arada. Otis. Kapılarını bilerek, bilerek açtım. Gördünüz. Gördünüz arkadaşlar. Çok iyi gördünüz. Evet, artık asansör kırmızı etiketi yedi. Bunun makine dairesi yok. Panosu da yok hatta bunun. Bunu hiçbir yerden ayarlama yapamıyorsunuz. Bunun makine dairesi var ama. Yok, bu panolu, buna bakım yapabiliriz. Şimdi hemen şöyle asansörümüzü bir çağıralım.
This lift is going down.
Aha durun, buraya bakmadık. Ufaktan bir içeriye dalalım ama. Oğlum bakın nasıl durmuş ama.
Doors closing.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bu asansörümüzde hemen şu Luxury Lift'im, lift key'imizi bir takalım.
Doors closing.
On oldu. Bakın size bu Luxury Lift'in key'in ne işe yaradığını.
This lift is going up.
Bakın şuna mı bastınız? Asansör böyle kat arasında kapısını açabiliyor.
Doors closing.
Bakın mesela ben bu katta çıkmak istiyorum.
Doors closing.
Yetenektekiyle bir şey yapmam hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi asansörümüzü bir şöyle panosunu bir açalım. Şöyle düşmezsek. Evet arkadaşlar, asansörümüz muhtemelen kırmızı etiketi yedi. Ben bir şey yapmadım yani. Asansörümüz kırmızı etiketi yemiş durumdadır. Diğer asansörümüz yeşil etiketli zaten. Bunları geçeceğim. Bunlar bozuk. Bozuk değil ama onları bakım yapmak istemiyorum. Ama birkaç tanesi bozuk, çalışmıyor. Ee, şimdi gidelim. Mesela ee, hatta videomuzu burada bitirelim. Şimdi size ben e, buranın ortasına geçip size hangi asansörü tamir edeceğimi sorayım, yorumlara yazın. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Hangi asansörleri tamir edeyim? Yorumlara yazın. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.